Ya yine mi şerefsiz?
Ya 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 yemin.
Yine mi? Sen ne kadar şerefsiz bir insansın ya.
Ulan şey diye.
Ya ben bir şey yapmadım. Ya senin bak.
Kim lan o?
Yalan söylüyor yenge.
Stacy kim lan?
Harbiden ben de.
Stacy kim?
Aramızı bozuyorsun.
Stacy kim?
Vallahi.
Ya kim, vallahi tanımıyorum ben.
Stacy kim?
Aga be çocuk üzülüyor.
Buraya gel.
Gelin lan yanına gidelim, moral olsun, gel lan.
Abla vallahi bilmiyorum, abiye sor ya.
Abi ciddiyim, yat bence abim lazımsın bize, yat demiş. Gülüm teşekkür ediyorum daim desin için çıkıcı hazır. Aga be. Yoğun derecede bir daşşak kokusu var burada. Aga be. Geliyorum lan ben, bekle. Çocuk ağlıyor lan, gelin lan.
Tugay sen tanımıyor musun Stacy'yi?
Kim?
Lan siteksiyi siktir edin, çocuk ağlıyor lan.
Tugay daha iyi tanır bak.
Yok oğlum manyak.
Tugay daha iyi tanır.
Tanımam lan, salak mısın?
Tanır tanır tanır.
Stacy kim?
Gelin gelin. Çocuk ağlıyor lan.
Sen kimsin?
Lan ağlıyor.
Niye buraya?
Memnun gelip giden var mı yolunda? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden.
Ha siktir, seni de ağlarken görecek miydik lan Joseph? Anan avradını. Ağlamayan göz yoktur ya.
Joseph de geçen gün gene böyle alıyordu. 2 saniye sonra gülmemeye başladı.
Ağlama oğlum.
Aman ölümlü dünya. Boş ver.
Amına koydum o kadar. Gel lan buraya.
Abi balina var suda.
Amına koydum. Sokarım balinana.
Suda balina var.
Geçen de böyle yaptı bu.
Aa, ağacın arkasında koala.
Bunun psikolojisi bozuk.
O kadar ağlama moduna girdim ya.
Boş ver.
Üzüldüm. Putperest için gurur yaptım. Onur yaptım ya.
Bu hep böyle. Boş ver.
Juan zorla Stacy'yi söyletiyor.
Var galiba.
Bak Juan.
Bir saniye. Ya Stacy kim?
Oğlum lan.
Gerizekalı mısın sen ya?
Söylesene.
Ya bırak nerede unut.
Kim lan?
Aa.
Kadın.
Stacy kim?
Aşkım vur öldür. Vur öldür onu. Ben de bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum ha. Vallahi billahi.
Abi suda balina, ağacın arkasında da koala var.
Ya Tugay bırak sen nereden uyduruyorsun?
Vallahi ben bilmiyorum.
Gel burada da piton var. Gel göstereyim gel.
Suya bakar mısın? Ama hepsi
Nerede kim var oğlum? Manyak mısın sen ya?
hepsi. Suya bakın, suya bakın, sudaki suya bakın.
Selamünaleyküm.
Yusuf, Yusuf gel hele bir dakika gel Yusuf.
Eh.
Hayatım ben de sana.
Juan'ı kızdırsana, Juan'ı kızdırsana. Ona kışkırtma yap hadi.
Beni.
Söyle.
Çıksana önümden.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyor bu? Söyleyeyim mi sana şarkımı?
Söyle.
Bak yalnız bu farklı bir dilde yazıldı. Kelimelerin çoğu aşkım canım bebeğimden oluşuyor, tamam mı?
<laughs>
Umarım o kelimelerden birisi yanlış değildir.
Heh. Yok yok. Bug'ım var mesela. Bug'ım da garım demek. Garım.
O ne lan?
<laughs> Abbas'ın şarkı yazacak şimdi bak.
Evet.
Bak.
Ben şahidim öyle kesinlikle.
Şurada bir tane kafa var.
Ver bakayım telefondan.
Bug'ım.
Bakın.
Bug'ım.
Bakın.
Bug'ım.
Bakın.
Bakım.
Stacy'ye yazdığın şarkı
Bakın.
Bakım.
değil mi oğlum bu?
Bakın.
Bakım.
Bug'ım.
Bakın.
Bakım.
Bakın.
Bakım.
Bakın.
Bakım.
Bug'ım.
Bakın.
Bakım.
Çok romantiksin.
<laughs>
Gerçekten çok romantik.
Sen adamsın ya.
Beni söyleyeceğin şarkı.
Adam bizim için bu saate kadar adam. Eyvallah Enes'im, teşekkür.
Ya burada.
Derinde.
Tugay Bey.
Kızdırsana oğlum şunu. Kızdır lan, kızdır, git.
Gelir misin?
Yumruk vur.
Gelir misin?
Zopayı çıkart, bir şey yap.
Kuyruğun nerede?
Şunu bir.
Ama bak dövüyor, dövüyor sonra dövüyor.
Tamam ben de ona, ben seni kurtaracağım, sen hadi vur.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Ben 5-10 dakika
Ben
Hadi savaşa gidelim.
şurada bir şey düşüneceğim.
gidiyorum.
Geliyorum.
Hadi savaşa gidelim.
Beğendin mi hayatım?
Kurbağa,
Savaşa gidelim.
Lan Joseph yine
Evet
Ya
zopayı çıkartmış bak.
gerçekten.
Savaşa gidelim.
siktir git nereye gidiyorsan ya.
Sen de gel.
derinde.
Oğlum bak benimle düzgün konuş, senin ağzını yüzünü çarparım şimdi ha.
Lütfen küfür etmeyelim.
Etmedim.
Evet. Joseph zopayı ne yapıyorsun?
Don't night küfür.
Küçük kurbağa, küçük.
Chris.
Sokmaya mı çalışıyorsun şu an?
Yiyecek bir şeyler versene ya.
Bende de yok.
Oha oha, arkana döküyor lan.
Bana da su var. Su lazım.
<laughs>
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum
Oradan bir kurbağa
Bu ne lan?
Kaçma kaçma.
nerede?
Gel gel kaçma.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Kaçma kaçma. Bak.
Bunlar hep kafayı yedi ya.
Bekle bekle. Yemek versene.
Kuyruğum yok, kuyruğum güzel
Mahir abim yarın gelsin de hepinize çeki düzen verin
Yemek.
derede.
inşallah.
Oğlum sen gerizekalı mısın evladım benim?
Küçük kurbağa.
Çık oradan.
Aptal aptal.
Çık oradan.
Allah.
Bak.
Ay.
Allah Allah da kulları yavşak işte. Aha kafasını betona vurdu.
Yemek. Allah'ını seven bir yemek versin yemek.
Yok yok, hastaneden çıktım, hiçbir şeyim yok.
Kim istiyor?
Ben ver.
Allah verdim.
Sanık.
Şimdi siktim seni.
<laughs> Adam aynı Temir Reis gibi lan. Sanki <laughs>
Allah.
Temir Reis gibi sanki şey yedi, ıspanak yedi. Git diyor bana. <laughs> Bak bak bak.
Bak şimdi bak bak hop ananı. Hop.
Yakala onu, yakala.
Bu götünden mi çıkarıyor bu kocaman sopayı ya?
Vallahi o kıçında saklıyor, affedersiniz ki gitarı da bazen
Allah iyi sokuyor ha.
Allah.
çıkıyor.
İyi alıyor, iyi iyi.
Aynen.
Bayağı iyi alıyor hem de. Kapasite fazla yani.
Dur ben de döveyim, yardım edeyim ya. <laughs> Delirdi bak, delirdi bak.
Ah.
İmdat.
Ya ben bu çocuğu öldüreyim.
İmdat diyor.
Allah'ını seven.
İmdat.
<laughs> İmdat diyor. Yakalayın, yakalayın. Yakalayın, dövün onu. <laughs> Bak kaçırma dışarı. <laughs> Lan oğlum etmeyin. Oğlum etmeyin, vurmayın çocuğa, yazık. Can.
Tugay silahını versene Tugay.
<laughs> Gel oğlum.
Gir ben.
Allah.
Aa.
<laughs> Tamam lan, tamam lan, tamam lan. Elinde kalacak şimdi. Dur lan, tamam lan. Allah, tamam lan, tamam. Tamam lan. <laughs> Mahir biraz zor gelir demiş.
Aa.
Gelir gelir.
Ananı sikeyim.
Bir şey oldu bana.
Vura vura oradan çıkarttım adamı.
Nerede kaldı lan? Neredesin?
Al beni, al beni kucağına al.
Neredesin oğlum?
Altındayım abi, kucağına al.
Adamı yumrukla merdivenin altına sokmuşlar ya.
Al abi kucağına. Burada kaldım.
Onu inşaatın temeline kattım.
Abi burada biraz
Alo
Arama beni,
yol var ama.
155 mi?
arama beni, arama.
Polis imdat.
Şu an ben tam böyle
Bir tane...
Oğlum beni kim arıyor?
Aa pardon, seni mi aradım? Hadi gidelim ya, gel.
Bak. Gel buraya.
Yemin ederim gülmekten gözünün yaşı aktı abi demiş. Mirkan ne mutlu bize eğer eğlendirebiliyorsak gülüm. Hepiniz hoş geldiniz. Kapatacağız ama bugünlük bu kadar, saat 5 oldu abi. Öyle yapalım.
Yanak. Yanak.
Hayır.
Ama
Hafiften kaçak mı diyorum?
Evet ben çok kötüyüm.
olur diyorum, olur.
Ben çok kötüyüm artık.
Bir öpücük verse yatacağım da.
Dur
Ben öpücük vereyim mi?
Ver lan, gel seni öpeyim.
Ben de vereyim, ben de vereyim.
Gel benim öpücük. Gel arkana.
Ben de vereyim.
Bak barnak gösteriyor. Ayıp lan.
Surprise, motherfucker.
Bak
Ne oluyor lan?
Al.
terbiyesize bak.
Ben de öpeyim, ben de öpeyim.
Hı.
Bak terbiyesize bak.
Bak oğlum sen akıllanmıyor musun ya? Ya sen dayak arsızı mısın lan?
Vallahi öyle de diyorlar.
Git bir ya.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Karpuz
Tugay, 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 Tugay yanlış şey diyorsun.
Efendim.
Sen onu yapıyorsun ya.
Evet.
OBS'ten full ses gidiyor, haberin olsun.
Vallahi mı lan?
Aynen.
Kulakla cici o zaman herkes.
<laughs>
Vallahi mı lan? Chat öldünüz mü lan? Bakayım bir. Efendim.
Tugay, Tugay yanlış. Sen onu yapıyorsun ya.
Ana. Evet.
Bizim bir odamız
OBS'ten full olacak.
Ses çok mu geldi lan chat? Allah yardım etsin abi.
Senin bir odan yok.
Reddetti.
Senin tamam mı? Hatta benim bir burada yok.
Arkadaşlar, sevgili dostlar, sevgili aile.
Nasıl?
Yarın görüşmek dileğiyle Allah'a emanet, sonra da göte mukayyet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Evet, iyi geceler. Evet.
Esenlikler diler efendim. İyi bakın.
Hoşça kalın. İyi geceler.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Goodbye, goodbye.
Hoşça kalın.
Eyvallah.